Dostlar, bugün sizlerle beraber futbol oynuyoruz. Futbol oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü videom tek başıma. Yanımda Elif yok. Eren yok. Bugün tek başımıza video çekeceğiz. Ben normalde bugün Brookhaven RPS yapmayı düşünüyordum. Ama canlar, yapacak bir şey yok. O yüzden tek başımıza bugünlük beraberiz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girelim hemen. Hemen player alıyoruz. Şöyle şunu açıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geldim dostlar. Tabletim biraz şarjı azaldı gibi bir şey oldu. Hemen adama dribbling atıyoruz. Pas veriyoruz ve gol atıyoruz arkadaşlar. Ne? Nasıl gol olmaz arkadaşlar? Şu an şoktayım. Oy, onu atacağım. Vurdum, gol. Sü. Evet arkadaşlar, gol attık. Arkadaşlar videom var. O videoyu da izlersiniz. Şey videosu çektim. Eren, ben, Elif üçümüz Mbappe, Messi, Neymar olduk. Eğer onun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ne? Abi free kick kullanıyor şu an. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Of, çok kötü gol yedi ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Devam. Arkadaşlar bu arada Hollanda'yız, neyse. Bu arada arkadaşlar yani nasıl bir şey olacak? Neyse, devam ediyoruz. Bir de arkadaşlar ben bu zamanlarda kanalı yeni açtığımdan dolayı bir şey düşünüyorum şu anlık. Siz de bilmiyorum öyle bir şey. Hocam ama gerçekten bu free kick. Neyse abi, sıkıntı yok. Bir şey yapmayı düşünüyorum. Neydi onun adı? Bu gerçekten ama yani çok şey yapıyorlar hocam. Drible. Vurdum. Ay kurtardı ya. Kurtar onu. Çok iyi be. Hemen hocam. Abi yani gerçekten adam çok kaçırım. Ya bir konuşamadım arkadaşlar şey oynayacağım diye. Arkadaşlar ben bu zamanlarda bir tane Robux çekilişi yapmaya çalışıyorum. Ve arkadaşım da aynı Robux çekilişi yapması gerekiyor. Ama sadece 4 tane yorum gelmiş ve bu yüzden yani o yüzden arkadaşıma kanalında link yoruma bırakacağım. İsmi Roblox Prensesleri. Oraya girip oradaki Robux çekilişine katılabilirsiniz. Arkadaşlar biz fake yapmıyoruz. Benim bu önceki kanalımda Biri Robux kazandı, evet. Ama o kişiye arkadaşlık isteği attım. Arkadaş daha kabul etmediği için maalesef ona Robux'u atamadım. O yüzden düşünüyorum. Bu arada gol attık arkadaşlar. O yüzden düşünüyorum ki şimdi tekrar yapacağım bu çekilişten. 50 Robux çekiliş yapmıştım. Ve şu an hala Robux böyle boş boş duruyor arkadaşlar. O yüzden şu anda tek sıkıntımız... Oy, çok iyi attı bu arada. Yani şu anda tek sıkıntımız o kişinin daha hala kabul etmemesi isteği. Ama bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Belki elinde sonunda kabul eder, onu atarım. Yani ben gelip de şunu demeyin. Sen sahtekar olduğun için bu oldu falan demeyin yani arkadaşlar. Gerçekten yani bu şey falan değil, ironi falan değil yani. Sırf izlenme falan almak için değil. Gerçekten arkadaşlar yani. Sırf o kişiye hala ulaşamadım diye oldu her şey. Böyle bu kadar. Evet arkadaşlar, sevincimizi yaptık. Çok kolay bir gol olmuş arkadaşlar. Neyse. Kaleci biraz galiba bot, o yüzden yani. O yemedi, tamam. Onu da yeseydi şoka girerdim bu arada arkadaşlar. Gel bana, gel bana. Oy, çok iyi pasta ama çok iyi gol. Oy, bu daha bir güzel ya. Evet arkadaşlar. Ben bu şeyden bugün futbolu beraber 3 tur oynayacağız. Ben bu oyunun yarısına girdim zaten. Yani bu video 18 bayağı dakika sürecek biraz. Ama sıkıntı yok kardeşlerim. Bu arada bugün bir tane video atacağım arkadaşlar. Şöyle bir video. Şöyle bir video atacağım. Ben bugün arkadaşlar ben bir Nazan Nur fanıyım arkadaşlar. Tamam mı? Ben arkadaşlar ne olduğunu anlatayım. Benim arkadaşım Elif. Beraber ben işte Elif'le hiç konuşmadım bugün. İşte ben onun bir baktım işte oyuna girdim. Belki Nazan Nur oyundadır dedim. Bir baktım gerçekten Nazan Nur oyunda. Sonra gittim Elif'i aradım arkadaşlar. Elif'e dedim ki Elif dedim Nazan Nur oyunda. O da dedi kanka hemen gir dedi. Sonra girdik. Ondan sonra neydi onun adı? Nasıl desem. İşte ben dedim ki kanka sen gir dedim. O da dedi ki tamam dedi, gireyim dedim. Bu arada Şili'ye gidiyoruz arkadaşlar hemen. Şili'ye transferiz.
Ya şu abi şu gol.
İngiltere mi, İsviçre mi?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Goalkeeper olduk arkadaşlar. Sıkıntı değil. Arkadaşlar dur, olay gitti kafaya göre. Neyse. Arkadaşlar durun. Ay bir dakika. Ay onu nasıl yedim arkadaşlar. Bu birazcık. Arkadaşlar şu anda bir şeye bakıyorum. O yüzden. Şimdi anlatacağım olayı arkadaşlar. Olay şöyle başladı arkadaşlar. Ben işte neydi onun adı? İşte biz girdik. Sonra ben bir baktım ki. Bir baktım. Bir baktım. Ay o golü yemeyecektim değil mi? Of. Ha, kurtardım. Bir baktım. Nazan Nur'a girilmiyor. Yani şoka girdim o sırada. Rana diyorum ya. Elif diyor ki bana. Ya nasıl gol yerim ya? Elif gelmiş bana diyor ki. Kanka sen iyi misin? Kıza girilmiyor dedi. Yani zor sesi size kadar gelmiştir. Bak o kadar diyorum. Evet arkadaşlar, oynarken de komik anılarımı anlatmayı seviyorum. Bir de geçen arkadaşlar, bu geçen dediğim yani böyle bayağı önceden ben bir aralar arkadaşlar Nazan Nur'u tanımadan önce benim bir tane daha hayranım vardı, tamam mı? Onun da ismi Kübra Niselhan kanalı. Çok seviyordum falan. Ben 3. golü nasıl yedim? Neyse bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. İşte Kübra Nisel'le şey girdim. Bunlar da aynı video çekiyorlarmış. Ben de belki öylesine oyuna girip falan. Gene aynısı yaşandı arkadaşlar. Ama başka bir ünlü işte. İşte söylediğim gibi. O her zaman olmaz canım hiç. Oo ya. Ama benim bir suçum yok yani arkadaşlar. Burada defansın suçu var. Sonra ben girdim. Kübra Nisan'ın üstüne bastım. Error diyor yani.
Yani şok oluyorum şu an, yani şok. Kafayı yiyeceğim abi. Niye oluyor? Arkadaşlar bak, ben bir sürü Roblox oyuncularını seviyorum. Mesela en sevdiklerimden söyleyeyim. Bir aralar pratik oyun Kübra Nisa kanalı hayrandım. Bu aralar genel olarak full Nazan Nur izliyorum arkadaşlar. Nazan Nur izliyorum ya da shortlarda takılıyorum. Ya da sizle videolar çekiyoruz işte. Yani ben bu kanala daha yeni başlamadım arkadaşlar. Ya da Roblox'u daha yeni falan oynamadım yani. Evet, topu kurtardık arkadaşlar. Ya ben yani bütün tanıdığım şeylerle... Ay çok kötü gol geliyordu bu. Hı, kurtardım arkadaşlar. Bunun aynısı bir de şeyde oldu. Neydi onun adı arkadaşlar? İşte Kübra Nisa'nın üstüne bastım. Kübra Nisa'da da işte giremedim. Han kanalına da bastım. Han kanalda da giremedik. Pratik oyuna da bastım. Pratiğe de giremedim. Gol yedim lan. Abi kafayı yiyeceğim. 5 tane gol. Onu nasıl yemişim ben? Onu nasıl yemişim? Neyse. Sonra bak arkadaşlar, ben salak gibi hala da deniyorum ya. Deniyorum. Abi uğraşmadan hala da deniyorum yani, anlayacağın. Saçma sapan hala da deniyorum. Bak geliyor. Bunu kurtaracağım, tamam. Ama kurtaramazdım. Hatta gol olmaz. Uy, böyle uzatırım. Hemen. Hocam. Hocam. Geber. Hocam. Uy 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 uy. Uy uy. Uy. Ay nasıl yedim onu, nasıl yedim. Neyse arkadaşlar. Gene zor olduk. Evet arkadaşlar, gene zor olduk. Neyse arkadaşlar, bir tane aşırı komik olayım var. Tamam, anlatacağım. Şimdi ben Elif'e bir gün kışkırtma çekiyordum arkadaşlar. Tamam. O kalenin içinden tutmak ne ya? Gene gol yedim ya. Bakın şimdi zor ses geliyor. Yani nasıl oldu? Arkadaşlar bu arada bu videoyu buralarına tam da osuruk sesi koydum. Aa, bizim takımda kimse kalmamış. Aa, gebereceğim. Çuş. Çuş, yemeyeyim onu da ya. Lütfen yemeyeyim onu da ya. Ya Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar size böyle şey anlatmak ne kadar güzel bir şey. Ama arkadaşlar bakın videolarımı izlemiyorsunuz. 3 görüntüleme almış. Dünkü çektiğim video. Hadi bu videoya abanalım. O like sayısının hepsini alalım, tamam mı? Şimdi arkadaşlar size bayağı bir komik olayımı anlatayım devamlı. Arkadaşlar Elif. Ben Elif'e Eren'le beraber kışkırtma yapıyorduk arkadaşlar. Tamam mı? Sonra ne oldu? Ben Elif'e kışkırtma yapacağım derken Elif beni kışkırttı. Evet arkadaşlar. Yani nasıl oldu anlamıyorum. Gitmiş benim ne yapmış biliyor musunuz? Ben işte tam kışkırtma yapacakmışım. Elif Eren'le bir olmuş. Şu anda aşırı geldim. <sighs> Neyse. Aşırı sinirlendim bu arada. Sonra meğerse Eren Elif'le birlik olmuş. Ya nasıl olur abi, nasıl? Nasıl? Neyse. Aşırı üzüldüm, aşırı, neyse. Şimdi geliyor gene gol. Biraz topa odaklanmak gerekiyor. Yedim mi onu? Gene gol yedik arkadaşlar. Gene buraya bir montaj sesi açıyorum. 3, 2, 1 geliyor. Evet, nasıl yediğimi gördünüz. Arkadaşlar 8 tane gol yedik bugün. 8 tane. 8 tane le 8 tane yedik le 8. 8 tane yedik oğlum, ne güzel işte. Evet arkadaşlar. <laughs> Son bir oyunumuz kaldı. 30 saniye. İkinci oyunumuzun bitmesine son 30 saniye kaldı. Ve ben şu anda hiç arkadaşlar şu anda videoyu hiç kapatasım yok. Arkadaşlar bu oyunu hep bu oyunu oynamamı istiyorsanız. Arkadaşlar bu arada yarın belki de şey oynayabiliriz. Neydi onun adı? Yarın ben arkadaşlar ben videoları artık genel olarak saat 3-4 gibi çekeceğim genel olarak. Evet, free kick kullanıyor şu an. 3-4 gibi çekeceğim artık. Ben yarın oyunda olacağım. Oyun videosu çekebiliriz arkadaşlar. Böyle bütün hepimiz beraber, hep beraber. Ama arkadaşlar ismimi söylüyorum. Bakın kanalımın ismi şuradan gözüküyor. Sevdom 13 yazarsanız çıkıyor arkadaşlar. Sevdom 13 yazın zaten çıkıyor.
Yarın arkadaşlar saat 3.30-4 arası join girip üstüme basıp katıla basabilirsiniz. Ve bu sayede videoda çıkabilirsiniz. Bu arada kurtardım. Ama arkadaşlar bakın, siz videolarımı izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Neden? Arkadaşlar bu arada şu anda konuştuğum için kaleye hiç odaklanamadım pek. Yani gerçek olarak odaklanamadım. Neyse, evet. Şu an devam ediyoruz. Aa, kupa kaldırmışım. 8 tane gol yiyip nasıl kupa kaldırabiliyoruz ya? Neyse, Real Madrid'e transfer olduk şimdi. Ay, oyuncu olmuşum. Hadi ben goalkeeper oldum. Neyse. En azından daha iyi olacak. Arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım şimdi. Sizinle bir oyun daha oynayacağım. Abi sen ne yapıyorsun? At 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 at. Ay nasıl olmadı o ya? Gel lan pasa, gel lan pasa, pasa gel ha. Aman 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 aman. Aman. Hocam hocam penaltı, net penaltı. Abi bu net penaltı ya. Oha. Vur abi. Çok iyi bir gol. Sü. Şimdi hikayemi anlatmaya devam edelim arkadaşlar. İşte kışkırtmayı yaptılar. İşte Elif dedi ki ben seninle küseceğim. Gitmiş, tamam mı arkadaşlar? Ben bu işte Rana diyorum ya. Elif Şahaz'ını şeyde eklemişim. Elif Şahaz bana şey girdi, tamam mı arkadaşlar? Şaka mı bu? Oha neyse. İşte şaka. Oha. Abi oradan nasıl? O kendi kalesine atıyordu. Neyse. İşte öyle oldu arkadaşlar. Sonra dedi ki Elif küselim. Ben de neden? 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 Bu da küselim işte dedi. Sen bana kışkırtma yapmışsın. Ben onun arkadaşım normalde bir hesap açıp ben ona kışkırtma yapacaktım. Ondan sonra o bana bir anda yapmaya başladı. Evet arkadaşlar, karşı takım aldı topu, vurdu topa ve gol oldu. Evet arkadaşlar, gol attılar. Biz burada masum masum bekliyoruz. Arkadaşlar şu anda zor sesi geliyor.
Evet arkadaşlar bu <laughs> arkadaşlar bu sesleri ben şu anda kendim yaptırıyorum. Yani şey nasıl desem, bu videoyu yayınladıktan sonra o sesleri duyacaksınız zaten. Yani videonun içinde falan ses açıp yapmıyorum. Kaleci ne yapar? Neyse. Onu da atamayasaydı ne diyeyim ya. Hocam hiçbir şey yok, ağlamazsın. Ya nasıl free kick ya? Oy kurtardı kaleci. Oy kafa golü yeme. Vur oradan. Ya vurma ya dünyada keşke. Kaleci birazcık iyi çünkü. Drible atacaktım ama. Oy! Gol attık arkadaşlar. Yarın evet arkadaşlar şimdi birazdan saat 5-6 gibi. 5 olmuş zaten saat. Saat 6'da arkadaşlar please yani şöyle Robux çekilişimiz olacak. Robux çekilişinde kazanana 50 Robux arkadaşlar. Bence katılın. Hocam free kick, free kick, free kick, free kick. Hocam burada hiç bak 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 bak. Uyana bak. Uy tam ayakla kurtardı kaleci. Kaleci Martinez. Hocam hep böyle yapıyor ama. Ay bu da röveşata çekmeye çalışıyor. Benim derdim gol atmak, bu adam röveşata. Vay. Ulan. Oha onu da yani. Onu da. Onu da. Abi kayacak adam şimdi sana. Vursana topa. Top vurma. Hocam penaltı bu arada. Neyse. Driplemizi atalım. Ay nasıl atamıyoruz o golü? Kaleci yüzünden oluyor her şey. Hocam kafayı yiyeceğim ben. <gasps> Ay kale boş sandım ya. Abi yürü. Abim yürü yürü. Pası gel pası gel pası gel. Hoppa. Gol atamayınca drible yaparız. Al o topu, al o topu. Her şey biliyorsunuz bu son maçımız. Ben karar verdim. Çünkü çok uzayıp sıkılıyorsun sonra arkadaşlar. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bugün hem bunu paylaşacağız. Hem yani bu Robux çekilişini paylaşacağım. Hem de şey paylaşacağım arkadaşlar.
Neydi onun adı? Nazan Nur'un oyundayken giremediğimi bir video paylaşacağım. Ama arkadaşlar bakın videomu izleyin. Yani ne golü arkadaş. Neyse şaka şaka biz atmışız zaten neyse. Arkadaşlar birazdan kapanış yapacağız artık. Son bir dakika. Driplemizi atarız. Şuradan bir lüp çekerim. Lüp lüp. Lüpo. Lupo. Ya yapma abi. Benim atacağım gol o ya. Bak. Bak. Ben asist yapmak istemiyorum abi. Bak kaç gol attığıma bakacağım. 24 tane golüm var arkadaşlar. 24 gol ne? 24 gol ne abi? Abi bu arada bir dakika, şu kendisini çok bir şey sanıyor. Bizim kalede Mersin var. Mert Günok var mübarek. Ahtapot musun? Örümcek. Aklıma ne geldi şu an biliyor musunuz? Hem de Mert değil. Oha. Aklıma ne geldi şimdi? Bir söylemedim. Kesle. Allah'ım. Aklıma ne geldi? Alsana. Alsana. Allah. Abi ben bunu hatırladım. Al her saniye. Alsana elmayı. Alsana. Hep bu geliyor. Arkadaşlar videonun bitmesine son 30 saniye. 30 saniye dedim, 20 saniye falan galiba. Of hadi atalım o 6'yı. 6 6 geliyor. Driple yaparım, vururum ve 6. gol. Evet, 6. golü de attık arkadaşlar. Nereden kazanan biz olduk. Bu saatten sonra yani çevirmeler bayağı zor yani. Öyle gözüküyor. Ay mis diyor yine, niye alamıyor? Of yemeyelim son saniyede. Gel bana, gel bana. Uzatma uzat uzat. Ya uzatsana ya. Abi son dakika bir gol atacaktık ya. Pas attım, vurdum. Abi şu anda 7. gol geldi diğer maç bitmesi. Oo, MVP seçildik arkadaşlar, MVP. Neyse artık kapanışı yapalım biraz. Arkadaşlar bir ihtimal saat bakın. İlk önce son kez anlatıyorum her şeyi. Gelin arkadaşlar. Oo. Golden House. Bir de Ballon d'Or'umuz var arkadaşlar. Oo. Hem Ballon d'Or hem de Golden Show vardı. Neyse. Şimdi arkadaşlar kapanışı artık yapalım. Kapanış yapmadan önce bugünkü atacağım videoları söyleyeceğim. Bugün zaten birazdan saat 5 gibi tam 5'te video kanalımda olacak. Evet arkadaşlar. Robux çekilişi saat 6'da videoyu paylaşacağım Robux çekilişi için.
Arkadaşlar Robux çekilişi 50 Robux olacak. Tam limit. Yalan yok. Yeminle. Şu anda yani gerçekten bu yalan değil arkadaşlar. Bazıları yalan diyor. Ama yalan değil. Sonra arkadaşlar saat 8 veya 9 gibi, ya 8-9 da olamayabilir. 8-7 gibi belki de Brookhaven'da ev bastık çekebilirim. Ama öyle böyle ev basmak değil. Ya evet ama böyle nasıl diyeyim, çirkef insanları değil. Normal böyle çok güzel böyle normal insanları çekeceğim. Hani normal olanları çekeceğim. Böyle çok saçmalayıp en kötü şeylere gidenleri çekmeyeceğim arkadaşlar. Umarım videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın dostlarım. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağı abla istiyoruz videoyu diyebilirsiniz. Bu videoyu arkadaşlar 10 görüntüleme alıp 5 beğeni gelirse yarın bunun part 2'sini çekiyorum arkadaşlar. Ama bakın beğenmeniz lazım, anladınız mı? Beğenmeniz lazım. Neyse artık şurada kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve mutlu kalın.